Burun ameliyatı olan hastalarımızın en çok korktuğu problem burun düşmesi. Burun düşmesi olmasın diye yeni dikiş yöntemleri kullanmaktayız. Bu dikişlerle burun ucumuzu alttaki kıkırdak dokulara sağlam şekilde dikmekteyiz. Aynı zamanda burun altında çadır direği görevi görecek olan kıkırdaklar kullanmaktayız. Burun düşmesinden ziyade burun sırtı çökmesiyle ilgili de hastalarımızın korkuları olmakta. Burun sırtı çökmesin diye alttaki septum dediğimiz her iki burun deliğini ayıran kıkırdağın sadece nefes almayı engelleyen kısımları çıkartılmakta. Burun dışında ekstra fazla kıkırdak çıkartmıyoruz. Daha çok koruyucu bir yöntem ortaya koyuyoruz. Aynı zamanda kemiklerin birbirinden ayrılması gibi bir problem de yaşanabilmekte ki buna ters V deformitesi deniyor. Bu problem son zamanlarda kullanmış olduğumuz ultrasonik piezo teknolojisiyle kemikler çok daha iyi bir şekilde kesildiği için ve birbirine yaklaştırıldığı için artık karşılaşılmayan bir problem halinde.